Merhaba arkadaşlar, ben Channel'dan Onur ve bugün elime kameramı aldım ve bugün size Channel'la ilgili bilgiler vermeye geldim. Öncelikle Ask F M'in bağlantısını aşağıya belirteceğim. Aşağıdan bakın. Twitter sayfamız da olacak aşağıda. Facebook'ta olacak. Bayağı bir geliştirmeyi planlıyoruz. Soruları sorun. Zaten like'lar ilk açtığımız günden beri bayağı geliyor. Yani bayağı değil de yeni açıldığımız için bayağı gibi. İşte bir de size şu indirdiğim falan oyunları tanıtmak istiyorum. Ona da geri kalanını bilgisayardan devam edeceğim. Reha'nın interneti feci kötü. Oyunlarda zaten bir server kuruyor. Batıyor çocuk. Feci bir şey. Hiç birbirimizi göremiyoruz filan işte. O yüzden bizim o eski logo tasarımlarımızı o tasarladı. Logolarımızı o yapmıştı. Şimdi ben size bir intro hazırladım. Yeni böyle hesaplar açtım. Başka Facebook hesabı olur. Ask F M, Twitter. Twitter'a daha hiç geçmedim. Facebook'tan ve Ask F M'den. Sinek var lan. Oradan devam edeceğim ve bir mesaj geldi. Kimden geliyor lan? Bir dakika. Evet, Doğukan gönderiyormuş. Bir de bellek doluyormuş. Neyse, şimdilik bu kadar. Mustafa'dan oyun videoları gelmeye devam ediyor. Benim var ama hala ben bu şeylerle uğraşıyorum. Yok introdur, yok kanalın şusudur, kanalın busudur. Oysa ki yüklenmeye hazır videolar var ama hiç yüklemeye fırsatım olmadı. Hala channel'la uğraşmaya devam ediyorum. Az sonra bir Minecraft videosu gelecek benden. Mustafa hala video çekmiyor. Nedense bıraktı işte. Ee, biraz sonra belki açar. Açınca zaten görüşürüz, videoyu falan çekeriz. Hunger Games çekmeye çalışıyoruz ama berbat oluyor her seferinde. Biri ölüyor, Mustafa'ya adam dalıyor, kayboluyoruz ikimiz de. Ben hile açıyorum. Çünkü hiç girmediğimiz maplerde aşırı sıkıcı oluyor hilesiz. O yüzden hileli oynamayı daha çok tercih ediyorum. Ve şimdi bilgisayarda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar. Evet, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu da bir kapatıvereyim. Evet, şimdi nereden başlasak? Ha, şu bizim kaydettiğimizde. İlk başta ben her zamanki gibi Fraps kullanıyordum. Ondan mı başlasak? Fraps.
Full versiyon altmış F P S olsun. Evet, ikisini de açın filan. Bunlar benim normal ayarlarım. Ekran görüntüsünü hiç almam bile. Ondan sonra hep elimde yer. Benchmarking yapar. Şunu şu köşeye alabilirsiniz. Gizlemeyin bence. Çünkü videoyu çekip çekmediğinizi anlamaya yarar. Ee, bir örnek verebilir miyiz? Veremeyiz. Ve ondan sonra bu sadece oyunlarda Java tabanlı şeylerde çalışmaya yarar. Mesela örneğin bir Minecraft açacak olursak, açabilirsek yani. Açıl lan. Evet. Fraps'i de arkası planına açalım. Ve az sonra şu köşede bir şey çıkacak. Çıksana o. Şu köşede sarı sarı olur. Burası kırmızıya döndüğünde video çekiliyor demektir. Siyah beyaz falan olduğunda F ona basmışsınız. Ekran görüntüsü alıyor demektir. Neyse. Bu konuya girmeyelim. Evet. Oyunlarıma gelecek olursak bir bakalım. Dur lan, burayı açmayacaktım ha. Hızlıca açıvereyim. Oyunlar, oyunlar. Evet. Japon Mario. Aşırı saçma bir oyun. Fantazisini indirdim. Sims'in full serisi var. Bir crack hatası oluştu. O yüzden geri hepsini sileceğim. Şu bir tır oyunu sevmiyorum. Bunu da oynamam. Bunu da oynamam. Bunu da oynamam. Bunu oynarım. Bunun da serisi gelecek yakında. Hep şu, şu malın serisi gelecek. Yani video hazır bile. Şurada bir yerde channel'ın dosyasının içinde. Evet. Perspektif diye çok müthiş bir zeka oyunu gibi bir şey var. Portal ikinin hastasıyım. Q B bebeğimdir. Ricochet'i bilmiyorum. Half-Life'a geldi büyük ihtimal. Şu zaten benim ekrana uyumlu değil, monitöre. Surgeon Simulator bilirsiniz zaten. Şunu fantazisine indirdim yine. Bir açmayalım her neyse. Şu gizlemek için buraya attım. Scribblenauts, Saints Row, Mafia iki, McPixel, sinir edici bir oyun. Monopoly bizim ekranda çalışmıyor. Most Wanted World, Most Wanted, daha Undercover, Undercover diyorum ya. İşte her neyse adı. Onlar filan var. San Andreas var. G T A dört var. Assassin's Creed üç var. Far Cry üç var. Ve ondan sonra başka burada oyun kaldıysa bilmiyorum. Aa, o oyunları da azar azar serisini getirmeyi planlıyorum. Evet. Introlarımız filan bu channel'da. Şu ilk baştaki şeyler. Bunu niye buraya attıysam. Intro, intro. Şu introyu silebilirim hatta. Ya da kalsın, belki bir işe yarar. Müziklerim, yüklenecek video. Ondan sonra arka plana koymayı düşündüğüm şarkımız.
Evet. Bu videodan da bu kadar. Herkese güle güle. Hoşça kalın.